Selamün aleyküm değerli takipçilerim, değerli abonelerim. Bugün neredeyiz? Bugün Ankara'nın Ayaş ilçesinde Canikli köyündeyiz. Burada güzel bir mekandayız. Bahçe evindeyiz. Muhteşem bir ortam var. Muhteşem bir ortam var. Muhteşem bir emek var. Muhteşem bir ev var. Muhteşem bir kümes var. Şimdi biz de buraya geldik. Burada da kısa bir biraz önce canlı yayın yaptım ama haricinde de güzel bir video çekeyim dedim. Herkese iyi bayramlar dilerim. Hayırlı bayramlar dilerim. Bayramdan sonraki hazırlıklar için, yayın hazırlıkları için güzel bir mekana, güzel bir kümese geldik. Şöyle kısaca bir video da burada çekelim. Yayınımıza yani kanalımıza paylaşalım diye. Şöyle göl manzaralı bir mekandayız. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Bu sefer video çekiyorum.
Hadi bakalım.
Siz de kendinizi bir tanıtın.
Hadi bakalım.
Abi sen zaten Antalyalısın.
Çek Ankara, Ankara.
Sen çıkabilirsin aradan. Evet. Burada ilk önce dur. Şimdi mekanın sahibi geri geldi diyelim. Mekanın sahibiyle görüşelim.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle sefa getirdiniz.
Hoş bulduk abi.
Vallahi mekan bizim kendi evimiz ya. Biz öyle çok fazla profesyonel değiliz, amatörüz. Hobi amaçlı yapıyoruz işte bir şeyler.
Vallahi abi amatör hali buysa profesyonel halini ben düşünemiyorum.
Amatörüz.
Öyle söyleyeyim.
Kendi keyfimizce işte.
Keyfimizce. Burası keyfi olan bir yer galiba.
Evet, hafta sonları geliyoruz. Köyde var bir evimiz. Buraya da böyle ufak tefek bir şeyler yaptık işte.
Köy ufak tefek.
Yani ufak.
Bayağı ufakmış Kazım abi maşallah.
Küçük bir kulübe işte ya.
<laughs> Köydeki yerde de kuş var mı?
Orada da odanın bir bölümünü, evin bir bölümünü ayırdık kuşlara.
Salma sistemi.
Salma sistemi yaptık. Orada da daha böyle özel ırkları yetiştiriyoruz. Buraya getirmiyoruz. Onları hiç çıkartmıyoruz yani orada.
Özel ırk derken abi Allah hani amatör
Evet, özel onları inşallah bir dahaki gelişinizde görürsünüz.
yapıyordunuz hani abi, özel ırk da var.
Burada amatör ya. Bura
He.
Biz buradan bahsediyoruz abi.
amatör yani.
He he.
Burada amatör, burada.
Orada profesyonel bir çekim yaparız o zaman.
Evet, evet. Orada evet daha kapsamlı
<laughs>
Bura biraz daha kostüm.
oluyor.
Orada her Ankaralı'nın olduğu gibi oyun kuşu.
Ya burada işte çıkıyoruz, seyrediyoruz.
Her Ankaralı'nın olduğu gibi oyun kuşu ama senin kümeste biz pek oyun kuşuna rastlayamadık. Sen Ankaralı değil misin abi?
Bozla vardı işte benim ya.
Bari oyun kuşu işte.
Abiler burada da İsmail abi var. İsmail Şevket Tanyeri.
Ankara'nın en iyi kostüm kuşçusu benim ama gene de bozla vardı bak orada.
Ha, doğru söylüyorsun. İçeride oynayan bir iki takım doğru.
İçeride de oynuyordu değil mi?
Aynen aynen.
Tabii canım.
Bir iki takım içeride oynayan şeyde vardı yani. Boz vardı. Boz perçemli akkuyruk falan vardı galiba.
Aynen.
Senin orada da video çekeceğiz bakalım. Göreceğiz. Tanıtırsın orada artık bu boz perçemlileri ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Tamam.
Anlatırsın bize.
İçeride uçururuz işte başka.
<laughs> İçeride uçurursunuz. Abiler Kazım abinin büyük oğlu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz Lemi abinin kanalına. Bugün Lemi abi geldi, şeref verdi bize. Dediği gibi, agamın dediği gibi burada kendimizi oyalıyoruz. Kostüm güvercinlerimize. Geldi Lemi abi, bak çek.
Aha.
Abi.
Çokla
Kuzgun gelmiş. Atmaca yemleme saati gelmeye başlamış arkadaşlar.
Atmaca yemleme saati gelmeye başladı. Benim de bir gözüm havada. Bir tane burada bir evcil atmacam, bir tane de evcil doğanım var.
<laughs>
Günlük onlara haracını veriyoruz. Yoksa bize burada kuş uçurtmuyorlar. Rızkını veriyoruz. Dün neredeyse bir tane evcil kartal yapacağız yakında. Kartal da evimize inmeye başladı.
Maşallah. Kartal nasıl iniyor buraya?
Ne ararsan var ama dediğim gibi.
Ararsan var burada yani. Aslında biz onların evindeyiz. Yani biz
Evet.
Evet, aynen.
Yani mantıken.
dağın başındayız.
Onun için sen haracını rahatlıkla veriyorsun.
Tabii ben haracını veriyorum çünkü biz onların evine geldik, daha yerleştik. <laughs> Haracı veriyoruz. Kardeşimle burada ufak çaplı oyalanıyoruz. Ankara'nın meşhur soylarını daha korunaklı bir yerde, daha özel bir şekilde besliyoruz. Oraya da götüreceğiz inşallah seni.
İnşallah, inşallah.
Bir dahaki sefere.
Bağlama abi, bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere de orada olacağız. Bir dahaki sefere ben gelir miyim bilmiyorum. Artık sizi bekliyoruz abiler Antalya'ya.
Evet.
Yani toplu abi sen tek gel.
Antalya'da toplu bir çıkartma yapacağız zaten.
<laughs> Sen tek gel. Evet arkadaşlar, burada Kazım abinin küçük oğlu da burada. O da oyun kuşu müptezeli gibi arkadaşlar. Ankara'da zaten ben pek böyle kostümcü İsmail abiden başka kimseyi görmedim gibi. O da bana kafa tutuyor.
Yani İsmail abi de Lemi abimiz sayesinde kandırdınız, nasıl kandırdıysanız.
<laughs> Aynen. Aynen, yok o uçumla pek ilgilenmediği için kostüm yapıyor zaten.
Oyun kuşu.
Senin söyleyeceklerini de duyalım.
Valla Lemi abim işte burada.
Sence oyun kuşu mu kostüm kuşu mu?
Valla biz göz amaç olsun masa kuşu olarak kostüm kuşu. Hava olarak da oyun kuşu. İkisini de yapıyoruz biz. Hangisi olursa daha hoş.
Hangisi vazgeçilmezin olur?
Masa kuşu daha ya kostüm. Çünkü oyun kuşu gerçekten emek sarf etmek gerektiren bir kuş yani.
Haraç vermek gerektiren bir kuş.
Aynı yoldayız Halil böyle.
Yavruluktan beri büyümesini gözetliyorsun.
Biraz tembellik var mı?
Teke gelmesini, oyuna gelmesini bekliyorsun.
Zor ya. Kuş uçurmak demek çok zor iş.
Kuş oyuna geliyor.
Yani uğraşıyorsun duruyorsun gelmiyor.
Yukarıdan bir arkadaş gelip selamünaleyküm deyip götürüyor.
<laughs>
Yani 4 aylık emeğin boşa gidiyor. O da koyuyor illa. Kuştan soğuyorsun. Değil mi kuzgundan?
Evet. Oyun kuşunun cilvesi de bu.
Kostüm kuşu her zaman otur masana at, izle, çayını iç, keyfine bak.
Çayını iç.
Ne diyeyim, koyun kuşunu.
Aynı şekilde burada buraya yani izlemek amaçlı yaptık bu kümesi.
O bankı niye oraya koydunuz? O bozmuş onu.
Ayrı köydeki evimizde bir oda full çift hane sisteminde üretimhanemiz.
Burayı temizlerken oraya koyuverdik ya.
Eşhane sistemi mi var orada?
Eşhane sistemi. 1 metre 50-50 yaptırdım. Çekmeceli sistem.
Tamam, bizim Antalya'da yaptırdığımız sistem yani.
Aynen.
Aynen senin işte.
O kafesler çok güzel yalnız ha.
Orada üretimhane.
Üretim olarak onlar daha iyi abi sanki. Çünkü bu salma sisteminde kuş birbirinin yuvasına giriyor, yumurtasını kırma durumu oluyor.
Evet, bir de soy bozulmaması en büyük faktör yani soylara karışmıyor soy.
Evet, şimdi başka kuşun binmesi de sıkıntı. Dediğin gibi hani birisi dişi çöktüğü zaman başka erkek erken gelip binme durumu da var. O tabii soyu bozabiliyor.
Ya abi bir kere çiftleşmeler daha sağlıklı oluyor. Her kuşun suyu yeme aynı.
Yavruya da iyi bakıyor öyle. Yavruya da güzel bakıyor.
Farklı yani. O onun suyundan içmiyor. Herkes kendi ağzının bakterisiyle aynı suyu içiyor.
Evet.
Herkesin sulu sistemi farklı, yemli sistemi farklı. Çiftleşmeler daha sağlıklı. Kimse karışmıyor.
Kuşlar yuva kavgası yapmıyor.
Hadi oğlum.
Evet.
Üretim daha iyi. Ve hastalık da kapma olasılığı yok.
Gelebilecek mi lan?
Zaten kanatlı hayvanlar kolay kolay öyle büyük veba olmadığı zaman hava yolundan kapmıyor hastalık.
O var oynayacak açlıktan daha.
Evet, yavruyu da rahat bir şekilde büyütüyor öyle bir durumda.
Aynı yemden. Zaten yerse. Aynen öyle.
Kısaca şöyle bir kümesleri de bir gösterelim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım çünkü gideceğimiz yerler var. Abi kardeş bize kümesleri tanıtımını yapsınlar. Biz de.
Abi burada oyun kuşlarımız var. Daha çok atmaca yemi için yaptığımız
Oyun kuşları biraz küçük bir kümes galiba. Burada
Aynen.
kümesler.
<laughs>
Kostüm kuşlarını korumak için.
Çünkü onun
Çünkü bunları vermezsek yerde kostüm kuşuna kadar inip dalıp aldığını biliyorum abi yani.
Evet.
haracını vereceğiz abi.
Buradan haracını ödüyoruz. Aylık 5 tane, 6 tane.
Burası misafirhane gibi gelen kuşları.
Hem karantina, diğer kendi kuşlarınızın içine sokmuyorsunuz galiba.
Aynen. Aynen.
Aynen öyle abi.
Misafirhane. Biraz da hava rüzgarlı, size kuş kaldıracağız yine. Misafirhane gelen hediyeleri kendi yuvamıza koymadan önce şey yapıyoruz.
Şu yabanileri bak, şurada uçan şu yabanileri almıyor ya.
Onları almaz abi.
O yabanileri almıyor. Ama bu da tam atmacanın doğal ortamı arkadaşlar burası da. Dediği gibi arkadaşlarım burayı işgal ettiği için haracını vermek zorunda gibi hissediyorlar. Veriyorlar yani, yapacak bir şey yok.
Oyun yuvasına biz yerleştik gibi bir şey oldu yani.
Burası gelen misafirleri koyuyoruz abi. Atmacaya veriyoruz günlük bir tane kendi kuşlarımızı çıkartmadan önce, yoksa olmuyor. Ha yine iyi kuşlar da yine gelen misafir kuşları bunlar abi.
Ya hem misafir hem karantina. Direkt tabii
Aynen.
Karantina.
kümese koymamak her zaman daha iyi.
Mesela ben en güvendiğim kişi de mesela İsmail Şevket abimden bile kuş getirsem ne olursa olsun kendi kümesime damızlıklarımın arasına sokmam.
Olması gereken o zaten.
Yani.
Arkadaşlar yukarıda da bir tane oyun kuşu var. 3 gündür ayak basamıyormuş. Atmaca yem olacak galiba böyle giderse.
Bugünün rızkı o gibi.
Bugünün rızkı da atmacanın bu olacak galiba.
Bugünün rızkı o gibi inşallah.
Hala inememiş.
Grevde 3. günü basamıyor yere oyundan.
Burada zevk amaçlı damızlıklarımızı izlemek için getirdiğimiz yer bura. Üretimhanemizde.
Evet.
Daha çok burada zevk amaçlı. Gördüğün gibi abi salma sistemi. 3'e 3 3'e 3 bir bahçe sistemimiz var dışarıda.
Kümesin sistemi çok güzel ya.
Havalandırma. Sabah 7'de kapılar açılıyor. Akşam 7'ye kadar 7/24 kapıları açık. Güneş, mineral ihtiyaçlarını karşılamaları için banyo.
Burada neler var? Burada sanki çift tepe şampanya tarzı kuşlar var.
Çifte ve şampanyalarımız var.
Şarabi var gördüğüm kadarıyla.
Şarabi var, mermeri var.
Mermeri var. Yanar döner var orada bir tane oyun kuşu.
Yanar döner oyun kuşu var. O daha çok şampanyaların yavrusunu büyüttürmek için kullanıyorum. İyi bir soy.
Ha, bakıcı tarzında.
Yani uçurduğum kuşlar ama daha uçurmaya vaktim olmadığı için atlarına şampanya yumurtası çekiyoruz. Mermerlerimiz var.
Bunlar kostüm. Senin branşa giriyor yani bunlar.
Yani Lemi abiden gelen güzel musul platinlerimiz var.
Abin
Yani bizim Ankara'da platin diyorlar. Sizin orada kuvvet derler.
platin, kara kanat, kuvvet diye geçiyor bizde de. Bunlar evet bizim yayında sahiplendirdiğimiz kuşlardan şurada köşede duruyor.
Yani bu.
Birisi de yumurtadaymış arkadaşlar. Kuveyt, kısa gaga, Musul, Kuveyt.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Nereden geliyor? Hani nerede?
Çek çek geri gel.
Evet abiler. Alıcı görebiliyor musunuz?
Kaldı, havada kaldı.
Görebiliyor musunuz?
Alıcı gelecek galiba. Evet, uçuyor orada, turluyor.
Biraz pırıltı verelim de.
<laughs>
Eğlence olsun. Video ekmek çıksın, ne bak.
Gelmez abi.
Gel burada adam var ki.
Çok insan var, gelmez.
Bak kalabalığız ya, gelmez o şu an ya.
İçeridekileri uçursana ama.
Abiler biz içeriği de bir görelim. İçerinin kümes sistemi de çok güzel. Karanlık bir ortam. Kuşların çok sevdiğini söylüyorlar. Doğrudur. Şöyle bir sisteme bakın abiler. OSB'den açılmış ışık sistemi var. Kümeste şöyle bir derece sistemi var. 39 derece nem gösteriyor şu an. Kuşlar karanlık ortamda daha iyi üretim yaptığını ya da eşleştiğini söylüyorlar. Şu köşedeki mesela son 2, 4, 6, 8 bölüme bütün kuşlar savaşıyormuş. Yani şu daha karanlık, daha kuytu olan köşeye sahip çıkabilmek için. Şurada da biraz önceki yanar dönerin eşi galiba yumurtada çöküyor.
Evet abi.
Mermerler yumurtada çöküyor. Şurada bir takım bozdumanlıya benzettim ama çift tepe gibi. Şunlar oyun kuşu galiba.
Aynen abi, oyun kuşu. Yukarıda bir şampanyamız, aşağıda bir şampanyamız.
Yukarıda bir tane şöyle Ankara'nın meşhur sarılarından değil değil mi bu? Şampanya mı?
Yok abi.
Meşhurlar burada değil abi.
Meşhurlar burada değilmiş arkadaşlar. Meşhurlar diğer kümeste.
Meşhurlar her kuşun arasında yaşamıyor abi. O dediğimiz namı değer Sarı Bilal'in kuşları. Sarı Bilal amcanın kuşları.
Aynen.
Elimizde var da bunlar ayrı bakıyoruz. Her kuşun arasında yaşamıyorlar.
Ya onlar şimdi burası dediğin gibi çok korunun.
Ya burası dediğimiz gibi hobi amaçlı. Zevkimizi almak için yani. Bahçeye çıksınlar, çimde yürüsünler amaçlı.
Ya siz buraya geldiğinizde hafta sonu bunları izlemek amaçlı.
Yani çay çorbamızı ikram edip izlemek amaçlı yaptığımız bir yer.
Kalabalığız ya, gelmez o bugün.
Abi oraya dalıyor.
Herkes atmacaya kuşu verirken izlemek için bir halleri var.
Bir de oradan aldılar, oradan saldırdılar zaten.
Heyecan var. Hani nerede? Ama o bizim bu Gökdoğan dediğimizden değil ya, bu çok büyük.
Öbür kişi aldı.
Şahin bu, Şahin.
Bu Şahin abi.
Kızıl Şahin bu.
Şahin dalabiliyor mu kuşu? Alıyor mu? Yerde mi alıyor, havada alabiliyor mu?
Hayır değil mi? Küçük bu.
Bu Şahin, Şahin.
Şahin, Şahin abi, o Şahin.
Atmaca değil mi?
Atmaca küçük olur.
Kuşlar alan kovar zaten.
Gökdoğan var çok hızlı olan.
O alıyor zaten.
380-400 kilometreye ulaşıyor şeyde, bir kapandı mı?
Gökdoğan'la Atmaca bizim burada işbirliğiyle çalışıyorlar.
<laughs>
Biri kovalıyor, biri düşürüyor, biri alıyor.
İkisi beraber mi yiyor sonra?
Yok. Sonra ikisi savaşıyorlar.
Evet abiler, şöyle ben evin ortamında bir çekeyim. Manzarayı da çekeceğim. Daha sonra da yayını yavaştan sonlandıracağım. Ev tamamen zevke göre döşenilmiş, keyfe keder döşenilmiş bir ev. Muazzam bir ev yapılmış. Taştan, komple taştan örme ev.
Şöyle. Şurada bir salıncağımız var. Şuradan da aşağı iniş yeri var. Evi şöyle bir göstereyim. Ev çok güzel abiler. Emek verilmiş, para harcanılmış. Şöyle muazzam bir ev yapılmış. Camdan da göl manzarası var. Balkon zaten şahane. Çok güzel bir manzara var. Ev gerçekten zevkle, keyifle yapılmış bir ev. Şöyle dönüyoruz. Çok yukarıdayız beyler biz. Çok yukarıdayız arkadaşlar. Evet abiler, karşıda da göl manzarası var. Ayaş Canilli ya da Canikli köyündeyiz. Oranın gölünün üst tarafındayız hemen. Kazım abinin mekanındayız. Buraya hafta sonları kafa dinlemeye, kuşlarına bakmaya geldiği bir ortam. Ama çok güzel bir ortam gerçekten. Muazzam emek harcanılmış, muazzam bir para harcanılmış, yapılmış bir yer. Biz de geldik. Bizi misafir ettiler bugün. Keselerine bereket. Çok güzel bir ortamda, çok güzel bir mekanda vakit geçirdik. Keyifli bir vakit geçirdik. Size de böyle bir bu manzarayı göstermek için bir video çekeyim dedim. Canlı yayında yaptım biraz önce. Canlı yayından sonra da kanalıma paylaşmak için, bunun tanıtımını yapmak için bir video çektim. Çok güzel bir mekan var. Çok güzel bir ortam var. Mekanı da sizle paylaştım. Yayınımı sonlandıracağım. Herkese iyi bayramlar dilerim. Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun tekrardan. Biz muhabbete sohbete devam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.